Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde Linux işletim sistemine şöyle bir bakacağız. Linux işletim sistemi bizim Big Data ortamlarını kullandığımız, üzerine kurduğumuz işletim sistemi türüdür. IT sektörüne giriş yaptığınız zaman Linux işletim sistemi hakkında bir bilginizin olması size her zaman kazandıran başlıklardan bir tanesi olur. Centos işletim sistemi Linux işletim sistemi dağıtımlarından bir tanesidir ve aşağı yukarı Redhat ile birlikte, Ubuntu ile birlikte en popüler dağıtımlardan bir tanesidir. Zaten Data Science tarafında kendinizi geliştirmek istiyorsanız da kullandığınız, kurduğunuz yazılımların birçoğu Linux işletim sistemi üzerinde çalışır vaziyette olacaktır. Ve Linux işletim sistemini kullanarak bu yazılımların yönetimini gerçekleştireceksiniz. O yüzden Big Data eğitimimize başlamadan önce Centos işletim sistemi hakkında bir saatlik aşağı yukarı sık kullanılan komutlar, daha çok yönetime, işletim sistemi yönetimine dönük işlemlere yakından bir bakacağız. Daha önce hiç Linux işletim sistemi kullanmamış olsanız bile bu eğitimi aldıktan sonra belli seviyede Linux üzerinde işlemleri yapmayı, programları kullanmayı öğrenir hale geleceksiniz arkadaşlar. Bu eğitimi slide üzerinden anlatırken aynı zamanda yeri geldikçe uygulamalı şekilde de işlemlerimizi yapacağız. Ve Linux işletim sistemi hakkında bilgi sahibi olmayı sağlayacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle işletim sistemi dediğimiz şey donanım kontrolü, sistem işlemleri ve uygulama yazılımlarının çalıştırılmasından sorumlu olan sistemlere işletim sistemi denir. İşletim sistemlerinin farklı üreticiler tarafından geliştirilmiş birçok türü bulunur. Windows, Linux, Unix, Mac ve Solaris işletim sistemi dünya üzerinde en fazla kullanılan ve bilinen işletim sistemleridir arkadaşlar. Bütün işletim sistemlerinde 4 ana katman bulunur arkadaşlar. Bunlar uygulama katmanı, kabuk katmanı, çekirdek katmanı ve donanım katmanı olmak üzere 4 başlıkta incelenir. Hepsinin yaptığı ayrı ayrı işlemler vardır. Bu katmanlara yakından bir bakacak olursak arkadaşlar, donanım katmanı dediğimiz katman en alt seviyede yer alan katmandır. Genelde donanım kontrolünü, kaynak yönetimini yapan katmandır. Yani bilgisayarın makine kısmı ile ilgilidir. Sizin işlemcinizin yönetimi mesela donanım katmanında sağlanır. Bilgisayarlar temelde çalışırken 1 ve 0 dediğimiz sinyaller üzerinden çalışır.
Ve donanım üzerinde bu sinyallerin iletilmesiyle işlemler, hesaplamalar yapılır. İşte bunların yönetimini sağlayan kısım donanım katmanıdır. Donanım katmanının üzerinde çekirdek katmanı dediğimiz katman bulunur. Bu da işletim sisteminin donanım ve shell katmanı arasında irtibatı sağlayan katmandır arkadaşlar. Mimariye göre değişse de genelde işte driverlar bu katmanda hizmet verirler. İşletim sisteminin esas iş yapan kısmı ise çekirdek katmanı dediğimiz katmandır arkadaşlar. Donanım katmanının üstünde çekirdek katmanı, çekirdek katmanının üzerinde ise shell yani kabuk katmanı dediğimiz katman bulunur. İşletim sisteminin kullanıcı ile muhatap olan katmanı bu katmandır. Kullanıcının sisteme verdiği işlemleri anlayıp yapan katmandır. Örneğin Windows üzerinde bir CMD komut satırı başlattığınız zaman aslında siz kabuk katmanıyla muhatap oluyorsunuz. Buradan yazdığınız komutlar sizin çekirdek katmanına, daha sonra da donanım katmanı dediğimiz makine işlemlerini yöneten katmana iletilir. Kabuk katmanının aslında yaptığı iş kullanıcının kendisine, işletim sistemine gönderdiği komutları, işlemleri anlayıp bilgisayarın anlayacağı hale çevirir. Daha sonra da çekirdek katmanını iletir arkadaşlar. En üstte ise application yani uygulama katmanı bulunur. Kullanıcıları daha üretken hale getirmek için kullanılan katmandır. Bir kullanıcının yapmak istediği işleri kolayca gerçekleştirebilmesi için tasarlanan bir arayüze sahip olan uygulamalar bu katmanı oluştururlar. Normalde her işlem donanım katmanı ile yapılır. Fakat her kullanıcı donanım katmanını doğrudan kullanamaz. Uygulamalar programları bu işi kullanıcının yerine yapan yazılımlardır. Uygulama örnekleri ne olabilir? Kullandığınız bir internet browser'dan oyuna, ofis uygulamalarına kadar her türlü end user'la iletişim halinde olan yazılım uygulama katmanında çalışır. Dediğim gibi uygulama katmanı kullanıcıların yani end user'ların işlemlerini kolaylıkla yerine getirebilmesi için tasarlanmış yazılımların çalıştığı katmandır. Bu işletim sistemi türleri arasında bu derste biz Linux işletim sistemine yakından bir bakacağız. Linux işletim sistemi 1991 yılında Linus Benedict tarafından geliştirilmiş bir işletim sistemidir. Intel'in yeni bir işlemcisi için duyurduğu bir proje yarışması sonucunda ortaya çıkmış ve geliştirilmeye başlanmıştır. Daha sonra internette yapılan bir duyuru sonucu dünyadan birçok yazılımcı da bu projeye ortak olmuş ve geliştirilmesi için herkes kod geliştirmiştir bu yazılım için, bu işletim sistemi için.
Bu yüzden bu Linux işletim sistemi açık kaynak kodlu bir yazılımdır. Açık kaynak kodlu yazılımlar nedir? Bir community tarafından geliştirilen, ticari bir amaç gütmeden geliştirilen yazılımlardır. GNU lisansı ile dağıtılırlar. Siz open source yazılımları alıp istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yeni geliştirdiğiniz yazılımların altında bir katman olarak kullanıp işte yeni bir proje geliştirip bunları ücretli bir şekilde de satma işlemi yapabilirsiniz. Open source yazılımların çoğu ücretsizdir. Ama bu yazılımlar hakkında bir destek almak isterseniz destek veren firmalara bazı support ücretleri ödemeniz gerekebilir. Bunun haricinde dediğim gibi open source'un en güçlü yanlarından bir tanesi ücretsiz olarak kullanılabilir durumda olmasıdır. Linux işletim sistemi günümüzde süper bilgisayarlarda, akıllı cihazlar ve internet altyapısında kullanılan cihazların işletim sistemlerinde yaygın olarak kullanılmaktadır. Genelde end user'lar değil de, yani bir ev bilgisayarında Linux değil de daha çok işte Google gibi, Facebook gibi büyük firmaların veri depolayan ve büyük uygulamaları, geniş kullanıcı kitlesine hitap eden uygulamaları çalıştıran firmaların kullandığı işletim sistemleri Linux işletim sistemidir. Linux işletim sistemleri performanslı işletim sistemleri olduğu için daha çok server dediğimiz, sunucu dediğimiz büyük bilgisayarlarda tercih edilen işletim sistemleridir. End user bilgisayarlarda, evinizdeki bilgisayarınızda Linux işletim sistemi kullanamaz mısınız? İndirip kullanabilirsiniz. Ama yönetim açısından Windows'a göre birazcık daha komplike olduğu için daha az tercih edilir son kullanıcı tarafından. Linux işletim sistemi Extended File System dediğimiz dosya sistemini kullanılır. İlk olarak 1992'de kullanılan Ext dosya sistemi daha sonra yerini sırasıyla Ext2, Ext3 ve Ext4 sürümlerine bırakmıştır. Bu dosya türlerindeki gelişim de veri boyutlarının, dosya boyutlarının büyümesiyle paralel olarak gelişmiştir. Linux'ta tek bir dizin ağacı vardır. Dizin dediğimiz şey klasör yapısı. Yani bütün klasörler bir hiyerarşi düşündüğümüz zaman en üstte bizim root dizini dediğimiz ve slash işaretiyle gösterdiğimiz bir dizine bağlıdır. Diğer aygıtlar, aygıt dediğimiz şey işte bir CD-ROM sürücüsü olabilir, bir USB cihazı olabilir, bilgisayarınıza taktığınız bir mouse olabilir. Bunların hepsi kök dizine bağlanır. Linux işletim sisteminde aslında her şey bir dosyadır. O dosyanın içerisinde türlerine göre ayrılır. İşte bu kullanılabilir bir cihazdır, bu disktir, bu CD-ROM'dur gibisinden tanımlayıcı ifadeler bulunur ve kök dizinin altında amaçlarına göre bu dosyalar ayrılır. Yani çalıştırabildiğiniz programların dosyaları bir dizin altındayken sizin bilgisayarınıza bağladığınız, bağlamak, mount etmek tabiri kullanılır işletim sistemlerinde. Bir CD-ROM sürücüsü de ayrı bir dizinin altında gösterilir. Yine dosya olarak gösterilir. Bu yüzden biz Linux işletim sisteminde her şey bir dosyadır diyoruz. Linux işletim sistemleri güvenli sistemlerdir. Bu yüzden sunucu server tarafında sıklıkla kullanılır dedik. Deneme veya kısıtlı sürüm programları yoktur. Yani işte 15 gün ücretsiz olarak kullanabilirsiniz gibi bir pazarlama stratejileri yoktur. Linux'u kurduktan sonra ayrıca sürücü ve program kurmak zorunda kalmazsınız. Burada kastedilen işte bir wireless adaptörünüz için bir driver kurmanıza gerek yok. Windows uygulamaları son zamanlarda bazı Linux işletim sistemleri üzerinde third party yazılımlar kullanarak Windows uygulamalarını Linux işletim sistemi üzerinde de çalıştırabiliyoruz. Zaten Windows ve Microsoft'un da son yıllarda Linux işletim sistemi üzerinde çalıştırılabilir programlar geliştirme konusunda bir atılımı söz konusu. Çünkü burada da büyük bir pazar var ve yazılımlarının sadece Windows üzerinde çalışması Microsoft firmasına bir dezavantaj. Bu yüzden Linux işletim sistemleri üzerinde çalıştırılabilir programları da geliştirmeye başladılar yavaş yavaş. Linux işletim sistemi dağıtımları ise, türleri ise Ubuntu, SUSE, Redhat, Debian, Centos, Slackware gibi farklı dağıtımları vardır. Bunların her birinin farklı özellikleri vardır. Ama aşağıda hepsi Linux çekirdeğini kullanır. Linux çekirdeğinin üzerine yazılmış farklı işletim sistemleridir bunlar. Örneğin Redhat ve Centos aşağı yukarı aynıdır. Yani Red Hat'te çalıştırdığınız aşağı yukarı bütün komutları Centos işletim sisteminde de kullanabilirsiniz. Bunlar ücretsiz işletim sistemleridir. İndirip kullanabilirsiniz. Ama işletim sistemini kullanırken profesyonel bir support almak istiyorsanız, örneğin Redhat işte 7 sürümünü kurdunuz, kullanıyorsunuz. Ama bir bug'a denk geldiniz, işletim sisteminde bir soruna denk geldiniz. Bunun çözümü için firmadan, Redhat firmasından destek almak isterseniz onlarla bir support anlaşmanızın olması gerekir. Bunun haricinde dediğim gibi ücretsiz şekilde kullanılabilir.
Centos işletim sistemine geldiğimiz zaman bizim Big Data ortamlarını ayağa kaldıracağımız, yazılımları üzerine kuracağımız işletim sistemi Centos işletim sisteminin 7. versiyonu olacaktır. İlerleyen derslerde zaten yakından göreceğiz bunları da. Centos işletim sistemini efektif şekilde kullanacağız arkadaşlar. Centos işletim sistemine şöyle bir baktığımız zaman Centos Redhat tabanlı bir Linux işletim sistemi dağıtımıdır. Çoğu Linux işletim sistemi dağıtımında olduğu gibi server sistemlerde kullanılır. Güvenilir, performanslı ve lisans bedeli olmayan bir işletim sistemidir. Big Data sistemlerinde ve data analiz işlemlerinde bu işletim sisteminin kullanılıyor olmasının başlıca sebepleri bu maddelerdir. Grafik arayüz desteği olmasına rağmen Centos işletim sistemi üzerinde yönetimsel işlemler terminal ekran denilen komut satırı aracılığıyla gerçekleştirilir. Linux işletim sisteminin en zor yanı işte bir siyah ekran gördüğünüz zaman herkesi bir ürkütüyor olmasıdır. Aslında burada yapılan belli başlı 25-30 tane komut vardır. Bu komutları bildikten sonra o siyah ekranın kullanıcıları korkutmasına gerek yoktur. Günümüzde Linux işletim sistemlerinin çoğunda bizim masaüstü dediğimiz grafiksel arayüz desteği de aynı Windows'taki gibi vardır. Ama bağlantı politikaları gereği, şirketlerin güvenlik endişeleri gereği çoğu server'a siz sadece SSH dediğimiz bu komut satırı aracılığıyla bağlanabilirsiniz. Yani kendi Windows'unuza bir program indirirsiniz SSH bağlantısı yapabilmek için. Size verilen Linux işletim sisteminin IP'sini, kullanıcı adını girersiniz. Enter'a bastığınız zaman önünüzde siyah bir ekran açılır ve işletim sistemini bu siyah ekrandan yönetirsiniz arkadaşlar. Bu dersin sonunda belli seviyede Centos işletim sistemi üzerinde yönetimsel kabiliyetler kazanacaksınız ve bu siyah ekranın gerçekten korkulur bir şey olmadığını anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi Linux işletim sisteminde her sunucunun bir hostname'i bulunur. İşletim sistemlerine IP adresi veya hostname üzerinden bağlanmayı sağlayan protokolün adı SSH protokolüdür. Yani şöyle anlatalım bunu. İşte Google'da çalışıyorsunuz. Google'ın uzakta bir Linux sunucusu var, server'ı var. Siz bunun üzerinde yönetimsel bir işlem yapacaksınız. Kendi masaüstü bilgisayarınızdan oradaki sunucuya bağlanmanız lazım. Bu bağlantıyı sağlayan protokolün adı SSH protokolüdür. SSH protokolü sizin terminal ekrana bağlanmanızı sağlar uzak bir makinede.
SSH bağlantısı yapmak için farklı yazılımlar kullanılabilir, farklı tool'lar kullanılabilir. İşte PuTTY, Xshell ve MobaXterm gibi popüler SSH bağlantı programları vardır. Bunları Windows üzerine indiriyoruz. Bunları çalıştırdığımız zaman bunlar bize bağlanacağımız makinenin hostname ya da IP'sini ve kullanıcı adı ve şifresini sorar. Daha sonra biz kullanıcı adı şifreyi girdikten sonra açılan terminal ekranda artık Linux işletim sistemi üzerinden yönetimsel işlemlerimizi yapabilir duruma geliriz. Diyelim ki sizin bağlandığınız sunucunun bir grafiksel arayüzü var. Buna uzaktan bağlanamaz mısınız? Bunun için de VNC Viewer dediğimiz bir ekran görüntüleme aracı vardır. Windows üzerindeki Remote Desktop programının yaptığı işi Linux işletim sistemleri için yapan programın adı VNC Viewer'dır. Dersimizin ilerleyen bölümlerinde SSH bağlantısı ve VNC ile bağlanma hakkında bilgi veriyor olacağız arkadaşlar.